Düğün töreni evliliğe giden yolda önemlidir ancak düğün öncesi ve sonrası evlilikle ilgili birçok adet ve gelenek vardır. Kız beğenmek, kız görmekle başlayan süreç bir düğüne giden yolda başlangıç sayılır. Kazakistan'da, Azerbaycan'da, Türkiye'de ve Bosna'da gerek gelin ve damat adayının birbirini tanıması, gerekse ailelerin tanışması değişik vesilelerle gerçekleştirilir. Tanıma ve tanışma fasıllarından sonra eğer olumlu bir kanaat oluşmuşsa iş kız istemeye gelir.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah inşallah işimizi rast getir oğlum da. İnşallah bakalım.
Kız istemeye ailenin büyükleri veya iki tarafın değer verdiği kişiler gider.
Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş bulduk. Hoş bulduk Hasan.
Kız istemeye giderken oğlan tarafından tatlı, lokum, bisküvi, şeker, çikolata gibi tatlı bir yiyecek götürülür. İşlerin tatlılıkla ilerlemesi için özellikle tatlı olmasına dikkat edilir. Kız istemede belli bir süre sohbetten ve ikramların yapılmasından sonra Allah'ın emri peygamberin kavliyle kız istenir.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Merve'yi oğlumuz Serkan'a istiyoruz.
Hayırlısı olur inşallah.
Hayırlısı inşallah.
Kuyovimiz xabardorlarmi? Kuyovimiz rozimilar?
Hemen
Rozi, rozi. O'zlaringiz ham rozimisizlar?
Bazen olumlu bir cevap verilir veya çoğunlukla yapıldığı gibi bakalım hayırlısı denilerek cevap sonraya bırakılır.
Saodatli bo'lsin. Allohu akbar.
Yüzüklerinizi takalım inşallah. Serkan sen de kalk oğlum. Hadi birader bir zahmet sen yüzüklerinizi
Olumlu cevap aldıktan sonra artık iş düğüne hazırlık yapmaya kalmıştır. Şartlara ve yöreye göre söz aldıktan sonra ilk yapılan şey bir bellilik yapmak veya nişan takmaktır. Nişandan sonra ailenin durumuna göre düğün tarihi belirlenir. O tarihe kadar bütün hazırlıklar tamamlanır. Düğüne kadar ailelerin karşılıklı hediyelerle geliş gidişleri olabilir. Buna Anadolu'da varma gelme denilir.